Civanı yürüttüm, yürüttüm, yürüttüm. Şimdi bak dedim. Emir baktı kamerayla çat bir yakın girdim. Piu! Ben zaten kat deyince ışıkçı kendini yere attım.
Sahnenin dramatikliğinden mi?
Yok, saat sabah 7'si olduğu için adam merdivende uyuyakalmış ya, o yüzden. Ben kat deyince pat.
Pardon ya, sohbetinizi duydum. Sen yönetmen misin?
Ah. <laughs> Evet yönetmenim, bana hocam diyebilirsin.
Aa süper, neler çekiyorsun?
Neler çekecek daha ama hiç bilmiyor. Kalkalım mı hocam? Kafamda bir cinayet senaryosu var, size anlatmak istiyorum.
God damn it Houston, we have a problem. Houston, we have a problem.
Gülmüyor aşkım.
Gülmüyorum aşkım.
Selam dünyalı, biz dostuz.
Niye dosta düşmanı orta yerde cart diye yönetmenim diyorsun ki?
Ne yapayım Zerrin, kız sordu. Turşusu satıyor mu diyeyim?
De, ne var turşu suyu satmakta? En azından namusunla ekmeğine bakarsın. İl alemin ahlaki dişi karıları bala şişmişsin ekibi etrafına toplanmaz.
<laughs> Ama ben yönetmenim.
Söylemeye yasak. Cihangir'in kızlarını sana sinek kağıdı gibi yapıştırmayacak başka bir meslek söyle. Muhasebeciyim da.
Selamun aleyküm.
Aa ne yapıyorsun reis? İyi misin? Hamsi akını falan varmış.
Niye?
Ne yapayım ya, Karadeniz'in ilgi alanıdır diye sohbet açıyorum işte.
He. Sen bıraktın mı inşaat işlerini? Ya şikayetçi, bizim gözümüz aydın da. Niye yaparsın, boşta mısın?
Yok ya yönetmen... Muhasebeci oldum ben.
Muhasebeci. Sen. O kesin ekonomik kriz çıkar, garanti. Gideyim de dolar alayım bari.
Muhasebeci olmadı ya. Bak inandırıcı değil bir kere yani. Yaşlı gösterdi bir de. Muhasebeciyim ben.
Merhaba, ben Ale.
<laughs> Ne yapıyorsun Ale? Ben Bünyamin, iyi mi keyifler?
İyi, ajanstan buraya geldik, takılıyoruz.
Aa güzelmiş şey. Mankenlik ajansı herhalde değil mi? Haber ajansı değil. <laughs>
Üçümüz de modeliz, evet. Arkadaş bugün geldi Türkiye'ye, onu etrafı gezdiriyoruz. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben doktorum ben.
Aa, süper.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.